Kabe'ye gittik. 50 kişilik bir grup. Bab-ı Selam'dan giriş yaptık. Ben de öndeyim işte. Dua ediyoruz. Onlar da arkamda. Allahümme ehdina fî men hedeyt. Onlar da Allahümme. Asker hemen dur dur dur. Çevirdi bizi. Ne yapıyorsunuz? Şu iş şu iş. Allah işitendir. Yavaş. Ama orası var ya gümbür gümbür o. Bizim hatamız o. Asker dedi ki böyle nezaketle. Ya ahvan diyor kardeşlerim. Allahu semi, alim, basir, yesma'ukum. Şuiş, yavaş yavaş. Ne güzel bize yaklaştı orada. Subhanallah. İşte tadarruan ve hifye, tezellüllü bir şekilde, tezellül bir şekilde Allah'a kulluğunu yap. Öd'u yani Allah'a dua et. Ondan iste. Yaratılmış olan mahluklardan isteme. Şeyhinden isteme. Yatırlardan isteme. Türbelerden isteme. Sadece Allah'tan iste. Tamam mı? İnnehu la yuhibbul mu'tedin. İşte Allah haddi aşanları sevmez diyor. Mu'tedin. O zaman mu'tedin olmamak için, haddimizi aşmamak için Allah'tan başkasına yalvarmayacağız, yakarmayacağız. Sadece Allah'tan isteyeceğiz. Sadece. Kimileri işte bilmeyerek, cehaletlerinden dolayı Allah ortak koşuyorlar. Ve bunlar Müslüman geçinen insanlar. İşte Yahudiler ya Uzeyr, Hristiyanlar ya İsa, Rafidiler ya Hüseyin, ya Ali, ya Fatıma. Bizim bazı işte Sünniler ya Abdülkadir Ceylani, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Vallahi bunlar eşittir, hepsi şirktir. Hiçbir fark yoktur. Ed'u rabbukum diyor. Allah'a duanızı yapın diyor. Ed'uni estecib lekum Allah diyor. Bana dua edin diyor. İcabet edeyim. Ayette var ya Allahu Ekber.
İnnellezîne yestekbirûne an ibâdeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn.
Muhakkak ki ibadetimden yüz çevirenler, kibirlenenler, benden başkasına tapanlar, benden başkası ibadetleri yapanlar var ya, cehenneme alçaltılmış, böyle sürüne sürüne alçaltılmış bir şekilde girecekler. Dahirin, eğer dahilin deseydi lam ile normal ama dahirin böyle yüzlerine sürüne sürüne böyle hakir bir şekilde cehenneme girecekler. O zaman bu sınıftan olmamak için Rabbimizden başkasına dua etmeyeceğiz. Evet.